Nuran şimdi ne yapıyoruz?
Kol, şuraları süpürdüm.
Arkayı süpürdük.
Koltuğu çekeceğim böyle, örümceğini aldım bu tarafın.
Tamam.
E, tülleri indirmek istedim ama birazdan dediler.
Tamam ben onu sökeceğim şimdi. Ee, ben nereyi yapayım Nuran?
Ben şu koltuğu süpürüp buraya çekeceğim. Nereye ister? Camı olabilir.
Bu camı alıyorum o zaman ben. Sen koltuklarını süpür, güzelce şu duvarlarını sil.
Evet, alabilir. Tamam. Hı hı.
Haydi o zaman ben şöyle sulu sulu o camı bir sileyim bakalım.
Hadi.
Haydi.
Hadi bakalım.
Hadi başlasın temizlik.
Nuran'dan e, salondaki plastik doğramaların aralarını temizlemesini bekliyorum. Oraları atlarsa oradan da puanımı kırarım.
Kadir nasıl gidiyor? Temizlik nasıl ilerliyor?
Şu an gayet güzel ilerliyoruz. Ben de Nuran da hırslı hırslı. Ben camın kabasını aldım sapsarı çamur içinde. Nuran da güpbüdü güpbüdü koltuklarını bir güzel süpürdü. Bak arkasını kadın ne kadar düzenli çalışıyor. Bak teker teker oraya diziyor ki ayak altından kalksın. Yani şu kadına iş yapamıyor diyenler utansın. Nurancığım biraz kendini över misin tatlım?
Evet, evet, evet.
Bu dünya hassas kalpler için cehennem. O yüzden sen kendini öv. Seni kimse övmez benden başka.
Ya bilmiyorum, benim yaptığım iş ortada artık. Yani arka, arkadaşlar ve halkımız görsün, izlesin.
Halkın takdirine kalmış.
Ona göre yorumunu yapsın.
Şimdi Nurhan koltukları siliyorsun. Bir şey kalmadı.
Evet.
Sonra yeri sileceğiz.
Hı hı.
Yalnız Nurhan keşke o duvarı silip de ele yetişseydin. Kız bir daha onu çekmek zorunda kaldım.
Çekerim, çekerim, çekerim. Hiç problem.
Tamam peki o zaman. Temizliğimiz son hızıyla devam ediyor sayın seyirciler. Sakın ekran başından ayrılmayın. Bakalım on bin liraya son bir gün kola. Nurhan nasıl bir temizlik yapacak? Hep birlikte göreceğiz. Evet. Bugün Şişli'deyiz. Şişli'nin kirini paklıyoruz.
Nuran e, günlerce bize söyledi detay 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 diye koltukları kirli yere yatırdı. Koltuğun yuvasını unuttu, ikinci yatağını. Bize söylediğini kendisi birebir yaptı.
Salonda temizlik tüm hızıyla sürerken Nuran Hanım salonda ne varsa birer birer elden geçirerek temizliyor. Yarışmacımız en ufak detayı bile atlamamak için büyük özen gösteriyor. Bu sırada Kadir de camları silerek yarışmacımıza destek oluyor.
Salona geldim. Nuran ilk önce bir telaşlıydı. Bir oradan bir oraya aslında koltuklarda bir mücadele ediyordu. Bir altına bir üstüne. Sonradan birazcık rahatladı gibi ama birazcık heyecan vardı.
Nuran Hanım şimdi ne yapıyorsunuz?
Duvarları siliyorum ee, zaman kaybetmemek için.
Bakın kadın Kadın hızlı olmak için paspaslan.
Böyle siliyorum.
Bu arada temiz paspas arkadaşlar.
Ama temiz paspas Kadir yani.
Ha yani ucu sıfır, onu da belirtelim.
Yeni sıfır.
Şimdi yarışmacılar zırlarlar. Ay paspastan duvar mı silinir?
Hayır, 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 hayır.
Nurhan Hanım'ı rakibim olarak görmüyordum ama bugünkü temizliğinden sonra rakibim olarak görüyorum. Bayağı atik de çalıştı. Beğendim yani.
Nuran, duvarı sil, ben şu yeri alayım, koltukları buraya çekelim, bir daha da burayla uğraşmayalım.
Efendim? Tamam, tamam.
Hadi ablam. Çok yoruluyoruz. Çok yoruluyoruz. Ay belim ayrıldı. Neyse camda ışıl ışıl oldu yalnız. Galiba bu Şişli'de kimse cam silmiyor. Haydi Nuran. Evet, ünlü düşünür ne demiş? Tutunacak dalımız mı kaldı demiş. Tutunacak tek dalımız temizlik arkadaşlar. Temizliğe tutunun. Sil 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 sil.
Nuran'dan salonda duvarları silmesini bekliyordum. Umarım duvarları silmiştir. Oradan da benden artı bir puan alacaktır.
Salon kapısı o kadar kirli değildi. Ee, unutmadığı yerler varsa temiz bir şekilde sildiğini düşünüyorum.
Salonun peteğine çok fazla girdiğini düşünmüyorum. Girdiyse de benim yaptığım gibi yıkayamamıştır petekleri.
Peteğe mi başladınız Nuran Hanım?
Evet, peteğe başladım ama e, şansıma mı aksilik mi diyeyim, şansıma diyeyim, peteği yıkayamıyorum, sökemiyorum burasını, temizleyemeyeceğim.
Niye yıkamadın demesinler sonra.
Ama giremiyorum, fayans var ve çıkmıyor da.
İlknur Hanım ben yıkadım senden de bekliyordum demesin sonra.
Ya bekleyebilir, haklı tamam ama e, şey var, şu.
Mermeri mi diyorsunuz?
Evet, mermer var. O yüzden mermer olduğu için peteğe içine fazla giremeyeceğim.
Al şu kapının ağzında bitti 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 hadi. Allah'ım sana şükürler olsun. Yalnız salonda silmedik hiçbir yer komadık. Perde, tül, korniş, duvar, yer, halı, paspas, overlock ne varsa hepsini sildik. Nuran!
Efendim, sana hak veriyorum.
Değil mi? Hak ver bana. Ah.
Silmedik, elimizin değmediği bir yer kalmadı ama ve lakin.
Vallahi billahi. Şimdi mutfağa gidiyoruz.
Bayağı bir inşallah.
Şükürler olsun salonun yükünü sırtımızdan attık ama hele bir kalk.
Ama <laughs> kalkabilirsem ne kadar süremiz kaldı?
Ne kadar süremiz kalmış? Ona bir plan yapalım, öyle gidelim.
Evet.
bir kırk iki geçti.
Oh iyi. Çok geçmiş.
bir kırk iki geçti. İyi. Yani bir buçuktan bir buçuk saat anca çıkardık zaten buradan.
Çıkarım.
on iki dakika fazlamız olmuş.
Ay. Aynen.
Helali hoş olsun.
Zamanım kalırsa duvarı silebilir miyim?
Ay o duvar başın yemeye kaldı duvarlan derde.
Ya çok göze batıyor.
Sanki zamanı senden alacak halimiz yok.
Zaman benim. Aynen.
Şimdi mutfağa gideceğiz. Bir bakalım mutfakta nasıl bir planlama yapacağız.
Evet.
Süremizi ona göre değerlendireceğiz. Temizlik benim işim de temizlik devam ediyor efendim.
Evet.
Nuran rüzgarı esiyor. Bakalım sessiz Nuran mutfakta nasıl olacak? Görüşmek dileğiyle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.